Devam ediyoruz. Bugün sağlıklı bir toplum için yürüyoruz. Bugün temiz bir çevre için yürüyoruz. Bugün çocuklarımızın geleceği için yürüyoruz.
Mersin'de nükleer enerji santraline karşı başlatılan yürüyüş üçüncü gününde. Mersin Tabip Odası'nın başlattığı yürüyüş devam ediyor. Hekimler Erdemli ilçesine ulaştı. Mersin Tabip Odası Başkanı Galip Kırıcı burada basın açıklaması yaptı.
otuz yedi yıldır biliyorsunuz başucumuzda, yani Akkuyu'da nükleer santral yapılması için çaba sarf ediliyoruz. Biz hekimler de otuz yedi yıldır yapılmasın diye çaba sarf ediyoruz. Neden? Çünkü ciddi bir şekilde sağlığı olumsuz etkilediğini biz biliyoruz.
Kırıcı sadece Akkuyu'da değil, Türkiye'nin hiçbir yerine nükleer santral yapılmasını istemediklerini söyledi. Basın açıklamasının ardından grup üyeleri Erdemli'den Silifke ilçesine doğru yürüyüşe geçti. Grup üyeleri pazar günü de Silifke ilçesinden katılımlarla yürüyüşü Büyük Eceli beldesine kadar sürdürmeyi planlıyor.
Akkuyu'ya sahip çık!